Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Yazılı haftamız başladı ve biz de bugün 9. sınıf öğrencilerimizle tarih dersinin 1. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Bu yazılı çalışmasıyla birlikte yazılılarınızdan yüksek notlar alacağınızı ümit ediyorum. Sizlerle birlikte bundan sonra da çalışmalarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Ekranda gördüğünüz yazılının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp kendiniz de sınavı yapabilir, benimle birlikte cevapları kontrol edebilirsiniz. İlk bölümde aşağıda verilen tarihi cümleleri uygun ifadelerle tamamlayınız diyor arkadaşlar. Konya iline 52 kilometre uzaklıkta bulunan nokta nokta dünyanın ilk şehir yerleşmesi. Bakın kesinlikle yazılınızda çıkacak bir soru. Çünkü 9. sınıf tarih öğretmenleri genellikle bu soruyu sorarlar. Çok bilindiği için bu şehir yerleşmesi Konya Çatalhöyük'tür diyoruz ve ilk bölümü bu şekilde dolduruyoruz. Yerleşik hayata geçilerek ilk köylerin kurulması nokta nokta çağına ait bir özelliktir diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman eski çağ dönemlerini hatırlıyorsunuz. İlk köy yerleşmeleri Neolitik döneminde olduğu için ikinci bölüme de Neolitik dönemini yazıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen gerçekler insanlığı şaşırtacak bir hal alır sözüyle tarihi olayların değerlendirilmesinde nokta nokta olmanın önemini vurgulamaktadır diyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada bizim için önemli nokta şu. Tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir. Yazan kişi yapana sadık kalmalıdır. Yani olduğu gibi aktarmalıdır. Burada da olduğu gibi aktarmak deyince aklımıza tabii ki objektif olması gelecek. Buraya da objektiflik yazıyoruz. İlk Osmanlı vakanüvisi yani resmi tarih yazıcısını sormuş bizler arkadaşlar. İlk Osmanlı tarihçisi Naima diye geçer. Naima yazdığımız zaman doğru kabul edilecektir. Mustafa Kemal Atatürk 1931 yılında tarihimizle ilgili bilimsel çalışmalar yapılması için neyi kurdurmuştu arkadaşlar? Türk Tarih Kurumu'nu ben uzun şekilde yazmayacağım. Şöyle TTK yazacağım. Türk Tarih Kurumu kurdurulmuştur. 1931 yılında tarihimizi araştırmak için diyoruz ve böylece ilk bölümü bitirdik. Geliyoruz ikinci bölümümüze. Bu bölümde aşağıda verilen görsellerin altına bu kaynakların sözlü kaynak mı, yazılı kaynak mı, yazısız mı, görsel işitsel mi olduklarını uygun bir şekilde yazacağız. Şimdi ilk fotoğrafta, ilk resimde ne görüyoruz arkadaşlar? Çanak çömlek görüyoruz. Çanak çömlek görüyoruz bakın. Duymuyoruz. Çanak çömleği duymuyoruz. Ya da yazıyla alakalı hiçbir şey görmüyorum ben. Görsel işitsel bir şey de yok. İşitsel bir şey yok en azından. Görsel olsa bile bizim buraya ilk yazacağımız şey tabii ki de görsel kaynak diyoruz.
Bizim için ilk bilgi görsel olduğuydu. Peki ikinciye geçiyoruz. Oğuz Kağan Destanı. Bakın bu destan üzerinde yazı görüyorum. Doğru mu? Evet. Oğuz Kağan Destanı yazılı haldeyse yazılı diyebilirim. Ama Oğuz Kağan Destanı yazılı halde olmadığını biliyoruz. Çünkü Oğuz Kağan Destanı kulaktan dolma ve bize gelen bilgilerden oluşur. O yüzden sözlüğü buraya yazıyoruz. Sözlü kaynak. Üçüncü fotoğrafa baktım. Üçüncü fotoğrafta yazı görüyorum. O zaman ben buraya ne yazacağım? Yazılı kaynak diyeceğim. Yazılı kaynak olduğunu buradan anlayabiliriz. Dördüncü resmimiz bir gramofon. Gramofonla ses duyarız. O zaman bizim aklımıza hemen ne gelecek? Buraya da işitsel kaynak olduğu gelecek. Bu bölümü de bu şekilde doldurduk. Geliyoruz üçüncü bölümümüze. Üçüncü bölümde verilen görsellerle tarihe yardımcı bilim dallarını eşleştireceğiz. Ve çoğu tarih öğretmeni bu soruyu sorar arkadaşlar. Siz yeni başlasanız da en önemli konulardan bir tanesi olduğu için tarihe yardımcı bilim dallarına yazılınızda iyi çalışın. Burada 5 tane görsel görüyoruz. Bu görselleri hangi bilim dalına ait olduklarını buradaki boşluklara, bakın buralarında harf var, harflerini yazacağız. Şimdi öncelikle basit olan bildiklerimizden gidelim. Burada B harfini görüyorsunuz. B harfinin yapıldığı yer bir kazı çalışması. Doğru mu? Evet. Hatırlarsanız kazı bilimi vardı. Neydi kazı bilimi? Biz de derslerimizde işlemiştik zaten. Kazı bilimi tabii ki de arkeolojiydi, değil mi? Buraya o zaman arkeolojinin yanındaki boşluğa B harfini yazdım. Hemen bunu tikledim çünkü ben bunu bitirdim. Bakıyorum burada bir para görüyorum. Arkadaşlar para bilimi vardı. Hatırlarsanız parayı inceleyen, paralar üzerindeki yazıları değerlendiren bir bilim dalı vardı. Neydi bu? Nümizmatikti, değil mi? Bakıyorum şıklarımda burada nümizmatik var. O zaman A'yı da ne yaptım? Hemen buraya yazdım. Tamam. Bunu da yaptım. C'ye gelelim arkadaşlar. C'de ben ne görüyorum? Bir kafatası görüyorum. Bakın bir kafatası. İskelet değil mi? İskelet, kafatası, insanların şekillerini inceleyen bir bilim dalı vardı. Yani bu da neydi? Antropolojiydi. Buraya da C harfini yazdık arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Osmanlı Devleti'nin armasını görüyorum. Bakın arma. Arma bilimi aklıma gelecek. Tabii ki de bu arma bilimi dediği zaman bizim aklımıza heraldik gelmeli. D'yi de buraya yazdım arkadaşlar. Bunu da bitirdim. Zaten en sonuncusu da epigrafiye kaldı. Epigrafi de yazı bilimi demek. Burada da Göktürk kitabelerini görüyorsunuz. Yazıyı inceleyen bilim dalına da epigrafi dediğimiz için 3. bölümü de bu şekilde bitirmiş olduk. Gelelim hemen 4. bölümümüze. 4. bölümde bizden doğru yanlış bölümü isteniyor. Doğru yanlışları yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım ilk sorumuzla. İnsanlık tarihinin en uzun devresi Paleolitik dönemdir. Paleolitik dediği eski çağ demek. Eski çağ zaten biz biliyoruz ki insanlık tarihinin en uzun devresi, dönemi diye geçer. Bu bilgi doğru bir bilgidir.
Tarih biliminde kesin yasalar ve kanunlar yoktur. Yeni bulgular bilgilerimizi ne yapabilir? Değiştirebilir. Kesinlikle değiştirebilir. Doğru bir bilgidir. Sizlere burada bir örnek vereyim arkadaşlar. Biz eskiden Osmanlı Devleti'nin ilk parasının Orhan Bey döneminde olduğunu anlatıyorduk. Ama daha sonra yapılan çalışmalar sonucunda, arkeolojik kazılar sonucunda Osman Bey döneminde döneminden bir para bulundu ve bilgi değişti. Artık şöyle anlatıyoruz. Osmanlı Devleti'nin ilk parası Osman Bey döneminde yapılmıştır diyoruz. Yani tarihi bilgiler ne yapabilir? Değişebilir. O zaman buna da ne dedik? Doğru dedik. Tarih araştırmalarının en önemli yöntemi deney ve gözlemdir. Arkadaşlar tarih araştırmalarının en önemli yöntemi deney ve gözlem değildir. O deney ve gözlem fen bilimlerinin en önemli yöntemidir diyoruz. Burada o zaman ne dedik? Yanlış dedik. Orta Çağ, Orta Taş Çağı'nın sonlarına doğru ateşin bulunmasıyla tarihi devirler başlamıştır. Arkadaşlar evet, normalde Orta Taş Çağı'nın sonlarına doğru ateş bulundu ama tarihi devirler ile şöyle diyoruz. Tarihi devirler ateşin bulunmasıyla başlamadı. Tarihi devirler yazının bulunmasıyla başladı. O yüzden bu sorumuza da yanlış diyoruz. Tarihçi geçmişteki olayları günümüz değer yargılarıyla açıklayarak daha doğru sonuçlara ulaşabilir. Arkadaşlar tarihte her zaman şöyle bir şey vardır. Bugünün kafasıyla düşünürseniz yanlış yaparsınız. Tarihçi o günün kafasıyla, o günün şartlarıyla düşünmek zorundadır. O yüzden doğru sonuçlara ulaşamaz eğer günümüze göre değerlendirirse. O yüzden buna da yanlış diyoruz ve doğru yanlış bölümünü de bitirmiş oluyoruz. Geldik hemen 5. bölüme. Bu bölümde iki tane tanım verilmiş. Bunlara birer örnek yazmamız isteniyor arkadaşlar. Bakalım olay demiş, insanları ilgilendiren, sosyal, siyasal, dini alanlarda meydana gelen başlangıç ve bitişi belli olan gelişmedir. Olgu demiş, aynı özellikteki tarihi olayları kapsayan ve belli bir süreci yani uzun dönemi ifade eden genel bir kavramdır demiş. Bizden bir tane örnek olay, bir tane de olgu istemiş. Şimdi arkadaşlar ben örnek olguya şunu yazabilirim. Mesela Anadolu'nun Türkleşmesi dediğim zaman sadece bir olay aklımıza gelmez değil mi? Anadolu'nun Türkleşmesi deyince bakın sayayım size. Şöyle şunu yazayım bir dakika. Anadolu'nun Türkleşmesi. Arkadaşlar Pasinler Savaşı gelir aklınıza. Malazgirt Savaşı gelir. Miryokefalon Savaşı gelir. Bakın uzun bir süreç. Anadolu'nun Türkleşmesi olguya örnektir. Ama mesela bir olay. Olay dediği zaman başlangıç ve bitişi bellidir. Mesela 1071 yılındaki Anadolu'nun Türkleşmesi olayının en önemli olgusunun en önemli olayı olarak neyi yazabiliriz buraya? Malazgirt. Başlangıcı bellidir, bitişi bellidir. Bu da bir örnek olaydır bizim için. Bu şekilde bu bölümden de doğru puan alabilirsiniz. Ya da başka bir olay ya da olgu örneği verelim arkadaşlar. Mesela İstanbul'un fethi 1453'te olmuştur.
bizim için bir olaydır. Ama İstanbul'un Türk şehri olması dediğimiz zaman daha geniş bir kavram vardır. Bu da bizim için bir olgudur diyebiliriz. Bu şekilde olay ve olguya da örnek verip bu bölümü tamamladık. Hemen gelelim 6. sorumuza. 6. soruda bizlerden tarih araştırmacılığında kullanılan yöntemleri şemada sırasıyla yazınız diye bir bölüm var arkadaşlar. Şimdi burada tarih araştırmalarında aklınıza şöyle bir ipucu gelsin arkadaşlar. 5T yöntemi diyoruz biz buna. Öncelikle bir tarama çalışması yaparsınız. Yani araştıracağınız şeyle ilgili tarama, kaynak taraması yaparsınız. Sonrasında bu taradıklarınızı, kaynakları tasnif edersiniz. Örneğin diyelim ki eski çağ ile ilgili bulduklarınızı eski çağ dönemi diye tasnif edersiniz. İşte diyelim ki orta çağ döneminde ise orta çağ diye ayırırsınız. Yani tasniflersiniz, sınıflandırırsınız. Sonrasında bu bilgileri tahlil edersiniz. Yani çözümleme yaparsınız burasıyla alakalı. Ondan sonrasında tahlil bölümünden sonra da tenkit yaparsınız. Tenkit bölümü doğrulama bölümüdür ve en sonunda da terkip bölümüyle ne yaparsınız? Doğru bir araştırma yaparsınız. Bu da bizim kullanılan yöntemlerimizde 5T yöntemi diye geçer. Tarih araştırmalarında bu yöntemi kullanırsınız. 5. 6. bölümde de böylece bu bölümü de yaparak bitirmiş olduk. Hemen gelelim 7. bölümümüze. 7. bölümde bize örneklerde hangi tür tasnif yani sınıflandırma yapılmıştır diyor. Karşılarına yazacağız arkadaşlar. Burada baktığımız zaman 12. yüzyıl tarihi, bakın yüzyıl vermiş. Demek ki bu zamana göre, değil mi? Zamana göre bir sınıflandırma vardır burada. Kütahya tarihi demiş. Kütahya bir mekan değil mi? O zaman ben buraya ne yazıyorum? Mekana göre sınıflandırma var burada. Sanat tarihi. Sanat dediği zaman burada bizim aklımıza tabii ki de gelmesi gereken şey konuya göre bir sınıflandırma var. Sanat tarihi bir konudur. Konuya göre sınıflandırma yapılmıştır arkadaşlar. Orta Çağ tarihi, bakın yine bir çağ var, yüzyıl var, dönem var. O zaman ben yine buna da ne diyorum? Zamana göre bir sınıflandırma yapılmıştır. Son olarak Asya tarihi. Asya bir bölgedir. O zaman buna da ne diyorum? Mekana göre diyorum. Mekana göre sınıflandırma yapılmıştır. Böylece 7. sorumuzu da bu şekilde bitirmiş olduk. Geldik 8. sorumuza. Bu soruda Türklerin tarih boyunca kullanmış olduğu takvimleri sormuş. Kesinlikle yine tarih öğretmenlerinin çok sevdiği, 9. sınıflara çok sormayı sevdiği sorulardan bir tanesidir. Bu soru size yazılıda %100 çıkar arkadaşlar. Türklerin tarih boyunca kullanmış olduğu takvimleri buraya yazacağız. Tabii ki de öncelikle ne vardı? 12 hayvanlı Türk takvimimiz vardı. Her bir aya bir hayvan ismi verilmişti. Bu Türklerin kullandığı ilk takvim olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında Hazreti Ömer döneminde Kullanılmaya başlayan, sonrasında da Türklerin öğrendiği Hicri takvim vardı. Hicri takvim bizim kullandığımız bir diğer takvimdi. Sonra Selçuklular döneminde kullanılan Celali takvim vardı arkadaşlar. Sonra yine o dönemde kullanılan Rumi takvim vardı ve son olarak bugün günümüzde kullanılan miladi takvimi de yazarak Türklerin tarih boyunca kullanmış olduğu 5 takvim çeşidini de buraya yazdık ve tam puanı buradan almış olduk. Geliyoruz 9. bölüme. Aşağıdaki verilen tarihlerin kaçıncı yüzyılın hangi yarısına ait olduğunu karşılarına yazınız diyor. Örnek 20. yüzyılın ikinci yarısı. Şöyle bir şey yapacağız. Yarı bölümünde şöyle bir şey var arkadaşlar. 50'yi geçmişse eğer, yüzyılı tamamlayıp da 50'yi geçmişse ikinci yarı diyoruz. 50'den öncesinde ise birinci yarı diyoruz. Burada şöyle bir şey vardı. Ne yapıyorduk biz yüzyıllarda? Son iki rakamı siliyorduk, değil mi? Baştaki kalan rakama 1 ekliyorduk. Böylece 7. yüzyıl olduğunu buluyorduk. Yani 632 yılı 7. yüzyılın birinci yarısı demek oluyor. Çünkü 50'den önce birinci yarısı. 1815 yılına baktığımız zaman arka tarafı sildim. 18 oldu. Son 2'yi siliyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. 18'de de 1 ekledim. 19. yüzyıl. 19. yüzyılın ilk yarısı, yani birinci yarısı diyoruz buna da. 51 dedi. Bakın 51 dedi. İkisini de sildim. Hiçbir şey kalmadı. 0 oldu. Bu ne oluyor? Birinci yüzyıl. Birinci yüzyılın hangi yarısı? İkinci yarısı. Çünkü bakın 50'yi geçmiş. 51 olmuş. İkinci yarısı diyoruz arkadaşlar buraya da. 999. Buradaki son 2 99'u sildim. 9 kaldı. 1 ekliyorum. 10. yüzyıl. 10. yüzyılın ne oluyor? İkinci yarısı oluyor arkadaşlar burada da. 571. Son 2'yi sildim. 5 kaldı. 1 ekledim. 6. yüzyıl hangi yarı oldu arkadaşlar? 50'yi geçtiği için ikinci yarısı diyorum. Ve bu bölümden de 9. bölümden de tam puanı alıyorum. Geldik son sorumuza. Bakalım hemen yukarıdaki örnekleri verilen tarih yazıcılığı türü hangisidir? Bana türünü soruyor. Bu tarih yazıcılığının öncüsü kimdir? İkinci bir bölümde de ikinci soru olarak bunu da sormuş. Bakalım özelliklerine. Bu tarih yazıcılığında anlatılan olaylar yorum yapılmadan, yani yorum yapılmadan veriliyorsa neymiş? Objektif. Yani objektif tarih yazıcılığı hiçbir yorum katmadan olduğu gibi aktarma. Masallardan farkı yer ve zaman belirtmesidir. Zaten tarihin en önemli noktalarından bir tanesidir. Hatta size yazılıda da bu çıkabilir. Tarihin tanımı. Tarih olayları yer, zaman, neden sonuç ilişkisi içerisinde anlatan bilim dalıdır diyeceğiz. En ilkel tarih yazma tarzıdır diyor arkadaşlar. Tabii ki de burada 3 özelliği verilen tarih yazıcılığı türü hikayeci tarih yazıcılığı diye geçer arkadaşlar. Hikayeci tarih yazıcılığı diye yazıyorum ve bunun bana en büyük öncüsünü soruyor. Hikayeci tarih yazıcılığı, yani objektif tarih yazıcılığı deyince aklıma gelen Tarihin babası olarak bilinen kişi kimdir arkadaşlar? Herodot'tur diyorum ve yazıcılığın öncüsünde yazarak böylece yazılımızın tamamen bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte 9. sınıf tarih 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yaptık. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Tekrar hatırlatıyorum. Bu yazılım PDF hali açıklama kısmında mevcut. Oradan alıp sizler de buradan çalışabilirsiniz. Bundan sonra da sizler için çalışmalarımız devam edecek. Bize destek olmak adına videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.